Bugün bakanlığımızdan gelen arkadaşlarla beraber öğretmenleriniz ve sizler sembolik de olsa ağaç ekeceksiniz. O ağaçları bakıp geliştirmek sizlerin görevi olacak. Ve her yıl bunların yanına yenileri ekilerek çevremizi yeşil, temiz ve yaşanılabilir bir ortam yapacağız. Hadi bakalım. Evet, bizim ekip.
Yürürken çöp atıyoruz, doğaya çöp atıyoruz, sahillerimize çöp atıyoruz. Attığımızın sadece basit bir çöp, kirli bir imza atıyoruz. Bu imha edemeyeceği artıklara, görsel kirliliğe ve ki her şey için çok geç olmadan şimdi verelim.
Yerlere çöp atmayın. Çevremizi ve geleceğimizi kirletmeyin.
Mağusa Gazi İlkokulu'nda çevre farkındalığını yaratmak ve çocuklara çevreyi korumanın bir davranış biçimi haline getirilmesi, sadece kendilerinin değil, arkadaşlarının, ailelerinin davranışlarına da etki etmeleri açısından bakanlığımız tarafından hazırlanan bir sunumu burada bu sene ilk uygulamasını bu okulda başlatıyoruz. Ada genelinde 5 bölgede 78, toplamda 78 okulda bu çalışma yapılıyor, planlandı. Okulun tabii ki Gazimağusa Gazi İlkokulu benim mezun olduğum ilkokuldur. Bunun da benim açımdan ayrı bir anlamı ve önemi vardır. Burada olmaktan ayrıca mutluyum.